Elmalı davası nedir? Sorusu gündemde yoğun bir şekilde araştırılıyor. Kamuoyunda cinsel istismara uğradıkları iddia edilen ve bunu resimlerle anlatan iki çocuğun davası olarak bilinen Elmalı davası sosyal medyada büyük tepki uyandırdı. Gözaltına alınan anne Merve Akman ve üvey baba Rahmi Akman adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Bu karar sonrası sosyal medyada tepkiler çığ gibi büyüdü. Bakanlıktan da konuyla ilgili bir açıklama geldi. Peki, Elmalı davası nasıl sonuçlandı? Anne Merve Akman ile baba Rahmi Akman tutuklandı mı? İşte detaylar. Elmalı davası nasıl ortaya çıktı? Balıkesir'de yaşayan çocukların babaannesi G.S., savcılığa giderek ihbarda bulundu ve olay ilk olarak bu şekilde ortaya çıktı. Babaanne G.S., o dönem 6 ve 9 yaşında olan iki çocuğun anneleri ve eski gelini Merve A. ile kadının erkek arkadaşı Rahmi A.'nın, torunlarına cinsel istismarda bulunduğunu iddia etti ve her iki sanıktan da şikayetçi oldu. Şikayetin ardından çocuklar koruma altına alınırken, üvey babalarının ve başka iki kişinin daha kendilerine istismarda bulunduğunu anlattı. Çocukların iddiaları, adli tıp raporuyla da kanıtlandı. Ağabey İEG ise savcıya verdiği ifadesinde anneannesinin Finike'deki evinde kaldığı 7 ila 8 aylık süre içinde oklava ve şarj kablolarıyla dövüldüğünü dile getirmişti. İEG, üvey baba Rahmi A. Bininci ve dayısı S.'nin kendisinin özel bölgelerine dokunduğunu da aktarmıştı. Elmalı Cumhuriyet Başsavcılığı, Antalya Elmalı'da 2019 yılında iki çocuğun istismar edilmesi olayı ile ilgili yargılama sürecinde delillerin toplanmış olması ve alınan beyanlardaki çelişkiler dikkate alınarak sanıkların 5 Ocak 2021 tarihinde tutuksuz yargılanmalarına karar verilmiş ve Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından bu karara itiraz edilmiştir. Antalya 10. Ağır Ceza Mahkemesi tarafından itiraz reddedilmiştir. 5 ay önce tutuksuz yargılanmalarına karar verilen sanıklar hakkındaki yargılama süreci devam etmekte olup, son duruşma 21 Mayıs 2021 tarihinde yapılarak, duruşması 17 Eylül 2021 tarihine bırakılmıştır. Savcılık tarafından ana sınıfı öğrencisi GEG ile ağabeyi İEG'nin, çocuk izlem merkezinde ifadesine başvuruldu. İfadesinde anne ve babasının ayrıldığını söyleyen GEG, annesi Merve A.'nın Rahmi A. ile evlendiğini, ancak A, F, bininci ve bininci ismindeki erkeklerle de ilişkisi olduğunu dile getirerek, geçen yıl üvey babası Rahmi A. ile isimleri A, F ve bininci olan kişilerin kendisine istismarda bulunduğunu kaydetti. GEG'nin başından geçen olaylarla ilgili olarak annesi, üvey babası ve dayısı S.'den şikayetçi olduğunu ve ağabeyiyle kendisine çok acı çektirdiklerini dile getirdiği öğrenilmişti. GEG, anneanne F, G ile dayısı S. 100. G'nin de kendisini çok dövdüğünü.